Hepinize selam arkadaşlar. Bugün SteakCraft sunucusunda troll yapacağız. Skyblock sunucusu. Bugün troll yapacağız. Burada da Muhammed var zaten, yardımcı. O da şu an seste. Bana YouTuber tagı verdiler. Siz de bu şey attığım gün sunucuda olacağım büyük ihtimalle. Siz de sunucuya gelin, beraber oynarız. Arkadaşlar şimdi biz troll yapacağız. <laughs> Ya. Oğlum yani ben video çekemiyorum. Bilmiyorum. Hiç çek.
Ben giriş yapayım, sen videoyu çek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün SteakCraft sunucusunda troll videosu çekeceğiz. Açıklamada sunucunun IP'si falan var. Bu büyük ihtimalle sunucu videoya attığım gün sunucuda olurum. Beraber oynarız sunucuda. Zaten Discord'umda büyük bir çekiliş var. Discord'umu da aşağıya falan koyacağım. Yani tanıtım videosu gibi bir şey ama troll videosu. Hemen o zaman videoya geçelim. Venişim gitti sanırım, görüyor beni. Ha yok, görmüyor. Evet. Adam saklanıyor. Şöyle. Hemen troll yapmaya başlayalım. Donduracağım ben birini şimdi. Slash troll komutu da var. Eklediler oyuna. Dondur diyeceğim. Nerede? Hemen buradaki şeyi dolduralım. 10 saniye dondurdum. Bakalım ne diyecek. Şöyle bir tane de uçuracağım. Üçüncü ne diyecek acaba? Şöyle. Zıplıyor ki de bir şu anda. Aa, en şey uçurtalım tekrardan da. Aa, ben kendi adama geldim oğlum. Mehmet'in adasından gittim, kendi adama geldim yere. Heh, geldim. Şimdi şöyle troll yazalım. Şöyle sahte mesaj atalım adında Mehmet'in. Tryhard'ın sanırım şey burası. Heh. Şöyle bakalım. Da, diyeceğim de şey ya, ismidir. Birisi mesaj yazınca ben attım diye gözüküyor. Onu ben denemiştim. Şöyle tryhard'a tryhard. Heh. La mesaj geliyor ki de bir. Neyse bunu yapamayacağım sanırım la. Şöyle bir tane ilk yanında tavuk çıkartalım. Şöyle.
Green.
Chicken brain. Evet. Evet. Lan adam yok. Adam gitmiş. Adam.
Adam nereye gitti? O zaman başka adama gidelim. Şöyle mesela kim var?
Evet.
Birisini TP'le. Hı. Evet, küçük adası varmış, daha iyi. Şu an geldik Sahil'in adasına. Şöyle Sahil'i bir döndüreceğim. Döndürmek çok gıcık edici. Biliyorum bak. Adam Allah'ım yazdı adam. Bakalım ne oluyor? Adam şu an chatten bir şeyler yazıyor. Şöyle bir tane Chicken Brine'ı getireceğim yanına. Hop sen. Tavuk geldi. Tavuk kovalıyor, o kaçıyor. <laughs> Bakalım ne diyor. Şu an sağ hala adasında bir şey yazıyor sanırım. Aa, tavuk. Şey donduracağım bir tane de. Bakalım 5 saniyeliğine donduracağım sahası. Dondu. Şu an hareket edemiyor. Lan gidemiyorum. Envanterini patatesle doldurmayacağım sanırım, şey oluyor çünkü orada. Bir de uçurtalım
Yapabilirsin bu arada. Ben onun envanterini kopyalarım. Sen yapabilirsin şu an.
Envanterini patatesle dolduralım sahilsin bir de. Hop doldurdum. <laughs> Tam taş kırarken doldurdum envanterini. Bu ne lan? Patates yiyor adam. Adam aşağıya patates satıyor. Şey bir tane de şey yapalım. Ay, nimet atılır mı lan yere? Atılmaz. Öl. Adam bakalım ölecek lan. Bu ne lan? Adam adasından gitti. Adam adasına geri gelmiyor. Ha, geldi. <laughs> Adam gelip gelip ölüyor. Adam çok güzel yapmış aslında la arsasını, adasını. Şöyle bakalım.
Hı hı, bence güzel ya.
Şöyle, ben şöyle bir sahte hop vereceğim Naruto'ya. Hop. Allah Naruto sahte hop. Bakalım ne yapacak? Şaşıracak mı? Hop oldum diye. Heh.
Ben de bilmiyormuş gibi yapayım bari.
Ama AFK sanırım ya. Olabilir mi?
Sen kendine gel lan. Kendine gel.
<laughs> Ha, geldi.
Ha geldi.
<laughs> Şu an böyle etrafına bakıyor. Şöyle trolleyelim. Yanında şöyle bir tane tavuk çıkartalım.
Lan
Allah'ım ateşe girdi. Bu çocuk kendini trollüyor. Aha tavuk.
tavuk geldi.
Ha tavuğu öldürmeye çalışıyor.
Kendisinin canı gidiyor tavuğu öldürmeye çalışınca. Hadi tarlası da var değil mi? Dur tarlasını götürelim. Tarlası. Hangisiydi? Hop bu.
<laughs> Öldü. Çocuğa yazık oldu ya. Geri geldi.
Hop şöyle.
<laughs> Yanıyor.
Hop tarlası.
Aha Niyazi'miz geldi. Niyazi tam bir tarla düşmanı. Şimdi zıplayacak tarlanın üstünde var ya.
Aa.
Hadi lan zıpla, sinirlendirme beni.
Envanterini şimdi patatesle dolduracağım. Bakalım ne diyecek. Direkt yiyor. Şey çarpıp çarpıp aşağı düşecek büyük ihtimal değil mi? Hayır. Heh.
Aynen kafasının üstünde şey olmasa <laughs> uçtu.
Geri iniyor. Öldü.
Ay öldü.
Patateslere bak. Hepsini alalım bakalım nereye gitti des.
Alalım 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 alalım.
Da ben alamıyorum sanırım, evet.
Ha, adasını kapatmış olabilir eşya almaya yani.
Burada zıplıyor. Lan ne oluyor diyor. Ah bak sabahtan beri bir şey demiyordu. Şimdi lan ne oluyor diyor.
Bu arada yeni oyuncular geliyor. Sonra gel 6.19 diye bir oyuncu daha geldi. Ona mı gitsek?
Ona da gidelim.
Bakayım. Ne yapıyor? Aha yeni kasılıyor. Aha yeni.
Sonra gel. Şimdi geleceğim. Şey yanına bunun kafasını döndüreceğim. Nerede? Yani sonra gel 19.
Ama çocuğa yazık. Bak burada odun kasıyor ya.
Olsun. Kafası dönüyor.
<laughs> Bir şey değil mi? Ben bu çocuğa acıdım. Ben bu çocuğa şey vereceğim şimdi.
Evet.
Bekle. Odun vereceğim. Madem odun kasıyorsun. Ah.
Kadın zengini oldu. Bakalım ne diyecek. Eyüp diyor.
Eyvallah hediye.
Lan ayıp be.
Be. Ben bir şey yapmadım diyor. O Mehmet yaptı sanıyor bu arada.
Evet bak çok iyi.
Aha.
Bekle.
Mehmet galiba spawner atacak. Mehmet'in iyilikleri.
Bekle Mehmet, bekle Mehmet'e şey diyelim. İsmidir Mehmet'ten.
Ay Mehmet çok iyi iyilik yapıyor şu anda. Spawner attı yeni gelen oyuncumuza. Mehmet'i alkışlıyoruz. Şak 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 şak.
Çok iyi. Hemen Mehmet'in adında bir mesaj atacağım.
Şöyle. Geber ha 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 dedim.
<laughs> Mehmet şaşırdı. Bak bak Mehmet bir şey yazıyor bak. Yine var.
Bence chatini kirletin biraz da.
Yine bebe.
Chatini kirlet, chatini kirlet.
Chatimi kirletelim bence de.
Evet.
Spam var ya. Onu yap.
Bu chat kirletmek çok kötü. Spam. Şey yapacağım. Sonra gele yaptım. Bakalım ne diyecek.
Şu an chat'i okuyor büyük bir ihtimal. <laughs> O da şaşırdı. Ne oluyor lan falan diyor şimdi kesin.
Bence de.
Bu arada izleyiciler görmüyor ya. O yüzden ben şey yapacağım şimdi. Senin chatine yapacağım onu.
Hadi. Hadi ben kaçar ev dedi. Chat'e ne oluyor?
Emir hazır mısın?
Hazırım.
Sana spam yapacağım. Hani izleyenler de görsün neler yazıyor diye falan. Bekle şimdi bulayım buradan.
Evet şey spam.
Buldum. Artık yapıyoruz evet.
Böyle değişik şeyler yazıyor da bunu getirmek için oyundan çık gir yapmamız gerekiyor.
Bilgi daha vereyim. SteakCraft sunucumuzda ada sıralaması var. Şu şekilde spamla gel.
Hop slash spawn.
Spamla gel hemen sen de.
Ama büyük ihtimalle Vanish gidiyor değil mi?
Sen gel, ben vereceğim tekrar verisini sana.
Gel lan.
Sol tarafta sıralama var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda birinci Zut Bey diye bir arkadaşımız. Bu ayın, ya bu ayın derken diğer Eylül ayının sonuna kadar birinci, adı sıralaması birinci olan arkadaşımıza 100 TL ödül var. İkinciye 50, üçüncüye de 20 TL. Siz de gelerek hızlı bir şekilde katılabilirsiniz ve bu para ödülünü kazanabilirsiniz.
Bu arada şimdi lobiye gelmişken şu kasalardan falan da bahsedelim. Bu para kasası falan var. Bunlar nereden alınıyor? Ben de bilmiyorum ki. Şey nereden alınıyor?
Onlar normalde alınmıyor.
Alınmıyor mu?
Yok yani ücretli bir şekilde alabiliyorsun. O şekilde.
Şu kasaların içine bakabiliriz değil mi? Evet. Şu an
Sana veriyorum anahtarlar. İstersen aç göster arkadaşlara sen de.
tamam. Buradan da
Hepsinden birer tane veriyorum.
hop şöyle bakalım hatta. Hemen spawner kasasından bir tane açalım. Bakalım ne çıkacak. Şöyle. Demir golem çıkması yok mu? Blaze spawner çıktı. Çok iyi. Yanlış.
Onların farmı yapılır. Her şeyin farmı yapılıyor aslında burada.
Ama Blaze'ler uçuyor ya. Sudan gitmiyor diye biliyorum.
Aha, o biraz sorun evet.
Gerçi su dolu bir yere koysak nasıl?
Onu böyle şey yapıyorlar. Blaze'leri sıkıştırıyorlar bir yere. Onları kesip XP kasıyorlar diye biliyorum ben.
Ha öyle de olur evet.
Ha, ben bir ara yapıyordum çünkü onu eskiden oynarken başka sunucularda falan.
Bazı sunucularda var, hatta çoğu sunucuda ruletten şey yapabiliyorsunuz. İşte seçebiliyorsunuz, doğru tutturursanız para geliyor.
Arkadaşlar kumar kumar oynamayın rulet.
Ruletten 40K kaybettim ben.
Olmaz böyle.
Gittim bütün hepsini bastım direkt. 20K bastım.
Bu anlamda hani derler ya kumar oynayınca bir daha bırakamıyorsun diye. Gerçekten öyle bu arada. Rulet oynayan herkes bırakamıyor. Vatan PvP bir kere oynadı. O gün bugündür hala geldiğinden beridir rulet oynuyor.
Evet şey ya, ismidir. Para kaybediyorsun ya, karını geri düzeltmek istiyorsun.
Aha, bu şekilde daha çok oynuyorsun, daha çok oynuyorsun, daha çok oynuyorsun. Ve bir kere kazanınca daha çok kazanmak istiyorsun. O yüzden bayağı sarıyor.
Everything that drowns me makes me.